Evet. Malkadın ocağımıza geldik. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar, bu malkadını sevmeyenler seyretmesin. Bak 1. Sayıyorum. 2. Şurada var. 3. Şurada var. 4. Bak şimdi. Ramazan Efendi.
Koloni gibi gidiyor yukarı doğru.
Evet, bu ocak. Kaç dedik? 3 mü dedik? 4 mü?
Şu anda 3, 4 galiba.
6. Yanlışsak önemli değil zaten. Parayla satmıyoruz, almıyoruz. 6 dedik. Bıçağı kaybettik. 6'dan sonra şu 7. Ramazan, şu yaprakların oraya iyi bakmak lazım. 7. Evet arkadaşlar. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Şuraya kadar. 30, ondan sonra 31, 32, 33, 34 İstanbul'da kaldık. 34'te bıraktım. Şimdi geri gidiyorum arkadaşlar. Şu görüyorsunuz, şu güzelliğe bakın ya. Bunların hastasıyız biz. Basma. Bak bunu da saymayı unutmuşum ya. 35. Kocaman burada kalmış bak. Bak daha neler vardır da. Bakalım. Şuralarda var mı? Artık kese kese Ramazan sen aça aça gideceksin. 35'te kaldım ben. Ramazan aşağı.
Ben de başladım kesmeye.
Sen kesmeye başladın. Niyetimiz kötü arkadaşlar bugün. Sandıkla geldik. Ocağı bildiğimiz için. Tabi ticaret amaçlı değil. Polenle şeyler, lameller dökülsün diye böyle kullanalım dedik. Tohumlasın yani en azından. Devam mı Ramazan?
Devam.
Hacı şu çamurlu yerlerini kesme sapların.
Yaprak onlar, çamur değil. Gel, bak gidiyor onlar.
Heh. Sen de var ya hiçbir şey ziyan etmiyorsun. Ha, et gibi yiyeceğiz. Hadi bakalım devam.
Abi ziyan edilecek gibi değil ki.
Devam. Arkadaşlar. Ramazan'ın niyeti kötü. Kasayı dolduracak.
Bak bir tane burada var.
Oo bak 36 oldu.
36.
Bir tane daha çıktı. O gizlenenleri göremedim ben birader o kadar.
Yapacak şey yok bakalım.
Üzerine açıp da çektim ama. Evet. Fazla da bunaltmayın, bu devam ediyor. Böyle yukarı doğru. Şimdi kısa bir video çekeyim. O devamlı izleyenler için.